Tek sıra haline gel. Gülün, gülün, gülün.
Seni de çektireyim mi resim? He, seni de çektireyim mi resim?
20 tane nefes verme. Başla. Uzun uzun. Gözler açık. Gözler açık. Bak kamera çekiyor. Hepinizi göreceğim ben. Tamam mı? Bu şekilde başınız içeride. Tamam. Dinle bak. Gel, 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 gel çabuk. Gel, gel, gel. El ele tutuş gel. Tutuş eline tutuş, tutuş. Parmağını tut. Sadece alttan, üstten ben tutacağım. Üstten ben tutacağım. Evet, uzun uzun. Baloncuklar çıksın.
Ben önce annelerinize, babalarınıza çok teşekkür ediyorum. Sizi böyle yetiştirdikleri için. Bizler de sizlerle bu yaz yüzmeyi çok iyi öğreneceğiz, değil mi?
Evet.
Öğretmenlerimize, kursu veren öğretmenlerimize hep beraber bir teşekkür edelim bakalım.
El salla kameraya. El salla kameraya.
Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak bu yaz döneminde öğrencilerimizin sporla, sanatla, kültürle buluşmaları için Uğur Böceği Kültür Merkezlerimize kurslarımız devam ediyor. Bugün Mustafa Kemal Paşa'daki yüzme kursumuzdaki öğrencilerimizle beraberiz. Yaz sporlarının en güzellerinden biri olan yüzme ile Mustafa Kemal Paşalı gençleri Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak bir araya getiriyoruz. Ben bu güzel kursta öğrencilerimizle, velilerimizle ve çalışanlarımızla güzel bir sinerji elde ederek onları geleceğe sporla hazırlamaya devam ediyoruz. Her yazı en güzel şekilde değerlendirmek üzere Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak öğrencilerimizle yaptığımız bu aktiviteler bundan sonra artarak devam edecek.